Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Şeytanla Savaşma Sanatı eğitim serisi programına hoş geldiniz. Eğitim programına katılamayan kardeşlerim için eğitici bir video serisi yapmanın daha faydalı olduğuna karar verdim. Bunun için bu eğitim serisini hazırladım. Umarım faydalı olur. Eğitim programımız şeytanın yüzyıllardır yapmış olduğu planı bozmayı amaçlamaktadır. Soydan gelme soy yüklerini tek tek açıklamaktayız. Kurtuluş için birçok alternatif yöntem kullanıyoruz. Ayetler ve hadisler ışığında bunları hep birlikte deneyimleyip göreceğiz İnşallah. Şirk günahı. Bugün sizlerle İslam'ın en büyük günahı olan şirk konusunu ayet ve hadisler ışığında konuşacağız. Şirk, Allah'a ortak koşmak demektir ve Kur'an-ı Kerim'de affedilmeyeceği bildirilen tek günahtır. Hemen bir ayetle başlayalım. Şirk nedir? Şirkin ne olduğunu gerçekte biliyor muyuz? Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları dilediği kimse için bağışlar. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram kılar ve onun yeri ateştir. Maide yetmiş iki. Onların çoğu ancak şirk koşarak Allah'a iman ederler. Yusuf yüz altı. Açıklama. Şirk, Allah'tan başkasını ilah edinmek, onun yetkilerini başka varlıklara vermek veya ibadeti Allah'tan başkasına yapmaktır. Örneğin falcılara inanmak, mezarlardan medet ummak, putlara tapmak gibi. Uyarı. Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Ümmetimden en çok korktuğum şey Allah'a şirk koşmalarıdır. İbn-i Mace. Şirkin çeşitleri. Açık şirk. Açıkça Allah'a ortak koşmak, putperestlik, ateşe secde etmek gibi. Büyük şirk, küfre düşmek. Bu günaha günümüzde birçok kardeşimiz düşmektedir. Ne yazık ki günlük hayatta kullandığımız birçok kelime bizi bu tuzağa çeker. Küçük şirk. Riya, gösteriş yapmak. Aslında alimlerimiz ibadet olarak bu günahı nitelendirse de tespitlerimizde gösterişin her çeşidi bu günaha davet eder. Bizim görüşümüz bu şekildedir. Gizli şirk. Allah'ın isimlerinde şirke düşmek. Şirk hakkında bir hadis. Sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir. Ahmet bin Hanbel. Şirkten korunma yolları. Tevhid inancını öğrenmek. De ki o Allah birdir. İhlas suresi birinci ayet. Dua. Allah'ım bilerek veya bilmeyerek şirk koşmaktan sana sığınırım. Hadis-i şerif.
Şu an bu kadar konuştuk. Şimdi sanatımızı konuşturma zamanı geldiğine inanıyorum. Gizlenen düşmanı ortaya çıkaralım inşallah. Uygulamayı yapıp vücutlarında tepki alan kardeşlerim, lütfen yorumlara yazarsa sevinirim. Farkımız ortaya çıksın, çünkü etrafta birçok şeytanın kullanacağı oyuncağı bulunmaktadır. İnsanlarda bu tepki az ya da fazla olabilir. Kişinin durumuna göre bu değişkenlik gösterebilir. Başarı Allah'tandır. Takva sahibi olmak, şeytanın size ulaşmasına fırsat vermeyin. Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayet meali. İhlas suresi şirke karşı en büyük kalkanlardandır. Tirmizi. Sonuç olarak, kardeşlerim, şirk insanı ebedi helake sürükler. Peygamber Efendimiz bu konuda bizi uyarmıştır. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Buhari. O halde tevhide sımsıkı sarılalım. Son bir ayetle bitirelim. Şüphesiz Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Nisa yüz on altı. Rabbim şirkten ve her türlü günahtan bizi koru. Amin. Bir üstad sanatında ilerlediğinde o sanat onunla son bulur. Çünkü o sanatı onun bildiği kadar kimse bilemez. Bu sanatın ismi şeytanla savaşma sanatıdır. Daha detaylı bilgi için eğitimlerimize katılabilirsiniz. Videolarımızın devamı için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Barakallahu fikum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.